Merhaba arkadaşlar, sizin için El İşi Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizin için hercai modeli yapacağız. Bu şekilde ufaklı, bu şekilde iri olarak büyük yapacağız. Ufaklıyı böyle şeritler kullandık. İnce şeritler. Büyüklüğü de bu şekilde kalın şeritler kullandık. İlk önce şeritlerimizin isterseniz hem milimini hem renk tonlarını gösteren numaralarımızı verelim. Bu şekilde ince olan şeritimizin hem mor hem sarının numaraları, öbür kalın olanın sarısı ve morunun da milimleri ve numaraları bu şekilde mevcuttur. Bugün size kalın olan şeritten modelimizi göstereceğiz. Daha sonra küçük olan modelimizi göstereceğiz. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, şeritimizin ucunu yakıyoruz ki tel atmasın. Yukarıya doğru tel gittik. Sonra dönüyoruz ve aşağıya doğru yine tel gideceğiz. Daha sonra düz bir şekilde, kıvrımlı değil. Şimdi göreceksiniz, düz bir şekilde 12 tane tel gideceğiz. Sayabiliriz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Evet, bu şekilde telliyoruz ve yine ilk başta yaptığımızın aynısını yapıp aşağı doğru telleyip dönüp yukarı doğru tekrar telleyeceğiz. Evet. İsterseniz yine 12 tane sayıp tel atabilirsiniz. İsterseniz hani gösterelim, katlayıp ölçüp buraya kadar da tel atabilirsiniz. Ama 12 tane saydık. 12 kere yine gidiyoruz. 8, 9, 10, 11 ve 12. Evet.
Böyle yine ölçebiliriz tekrar.
Yaptıktan sonra ölçebiliriz. Bakın daha eksik var. Şöyle gösterelim. Çünkü çiçek güzel olması için eşit olması gerekiyor. Ölçüp tekrardan tel atabiliriz. Çünkü bazı tellerimiz küçük, bazı tellerimiz büyük olabilir. Hiçbir şekilde sıkıntısı yok. Sadece boy olarak aynı olması yeterli. Yine aşağıya ve yukarıya doğru iniyoruz. Gösterelim.
Bunu tam 5 kere. Değil mi anne? Kaç kere yapacağız?
3 3 3'ten sonra kesiyoruz.
3 kere. Evet, şu anda 1 oldu, 2 oldu ve üçüncüyü yapıyoruz. Yine dediğim gibi hem sayabilirsiniz. Aslında ölçerek yapmanız daha garanti. Şöyle ucunu aynen bu şekilde katlayıp ölçüyoruz. Olduktan sonra yine aşağıya ve yukarıya doğru telleyeceğiz ve kesip yakacağız. Yakma işlemini yapmak zorundasınız. Yapmazsanız sürekli teli atar. Evet.
Kesiyoruz. Ve çakmağını da tutuşturalım ki telleri atmasın canım.
Teli atmasın. Evet.
Şurada yanlış oldu. Pardon. Evet.
Şimdi çıkardıktan sonra
Büzüyoruz.
ilk önce çekin.
Şöyle, şöyle düzeliyoruz.
Sonra elinizle yuvarlayarak, düzleyerek
Şöyle düzüyoruz. Şu ucunu buluyoruz.
karşıdaki uçla diğer ucu birleştireceğiz. Bir geçirdikten sonra ortasını tam olarak artık büzerek çiçek deseni veriyoruz. Ortasını sımsıkı bükmemiz ve büzmemiz gerekiyor ki açılmasın. Evet, bu şekilde. Bir iki kere daha ipten geçireceğiz. Orayı sabitleyeceğiz. Sıkılaştıracağız. Ve bir çiçeğimiz bu şekilde bitmiş olacak. Evet, aynen gösterelim anne. Bu şekilde yapıp ipini kesip diğer sarıya geçiyoruz. Arkadaşlar sarıdan başlıyoruz. Yine aynı işlemi uygulayacağız. Yine ilk baştan yukarıya ve aşağıya doğru tel gidip yine 3 kere uzun uzun çizgiler halinde ortada tabi birleştirerek bu şekilde ince uzun şeklinde yaparak yine 3 kere tellerimizi atıyoruz. Şu şekilde oldu. Şimdi orayı yine kesiyoruz. Çakmakla yakıyoruz ve büzüyoruz. Evet, korkmadan büzebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Daha sonra iki ucu birleştirerek dikiyoruz. Sonra çiçek deseni vererek, düzelterek bir iki kere daha ortadan karşılıklı dikiyoruz ki sıkı dursun.
Evet, şimdi sarı çiçeğimizi mor çiçeğimizin üzerine bu şekilde denk getirip ikisini birleştireceğiz. Evet, ortadan mor çiçeğe çıkıyoruz. İpimiz ortada kaldı çünkü. Oradan üst çiçeğe, üstten alta olmak üzere bir iki kere birbirlerine sabitliyoruz. Biz ortasına inci koyacağız. Daha farklı taşı olan veya farklı renkli incisi olan fark etmez. İstediğinizi koyabilirsiniz. Evet, ipimiz kaçtı. Bir iki kere sabitlemeniz gerekiyor çiçekleri birbirine. Evet, boncuğumuzu da sabitledikten sonra işlemimiz bitmiş oluyor. Bu şekilde. Büyük olan çiçeğimiz bu şekilde. Küçük çiçeğimizi de inşallah 3. videomuzda göstereceğiz. İyi günler dileriz.